Sigara böreğini yedin mi Deniz? Şimdi de suyla mı oynuyorsun? Babaya el salla. Babası. Bir alkış çal baba görsün. Alkış. Çal alkış anneciğim. Niye kızardın? Kaka mı yapıyorsun? Deniz her tarafı su yaptın annem. Dur bebeğim dur. Hı. Deniz. Deniz. Aras. Sigara böreği mi yedin sen? Ne yedin? Ne yedin aşkım? Deniz sanki böyle sen burada kara çıkıyorsun görüntüde. Ama beyazsın. Bembeyazsın annem. Yanaklarını baba yesin. Babası inekli penyesine bak, inekli. Mü, babası bak. Mü. Ne o? Deniz dudağında maydanoz kalmış mı? Ne kalmış annem? Oo, böreğin şeyi kalmış. Deniz mamasını yedi. Babaya el salla. El salla gel babacığım gel gel de hadi. El salla babana. Denizciğim el sallar mısın annem? Uf, seni yerim. Öptüm de. Öptüm. Ne ağzına koydun sen? Sen lokum musun? Bal mısın?